Bundan sonra gün içerisinde de olsa kısa kısa böyle değerlendirme videoları sizler için her gün paylaşmaya çabalayacağım. Mümkün olduğunca sizleri borsadaki gidişat hakkında teknik analize göre elimden geldiğince bilgilendirmeye çabalayacağım dostlar. Sizler de bu konuda desteğinizi mutlaka gösterin. Bu videoları beğenin. Gerekirse takip etmeyen dostlarımız kanalı takip etsinler. Böylece en azından bu sayede bu tarz paylaşımların sizler tarafından destek gördüğünü, talep gördüğünü ben de bu sayede öğrenmiş, anlamış olurum. Endeksi konuşacağız. Altına bakacağız. Aynı zamanda yükseliş trendinde olabilir ya da satış derinliği artabilir. Hisseleri değerlendireceğiz teknik olarak. Ardından en son olarak da sizlerden gelen hisselerin genel durumunu değerlendireceğiz. Yorumlara hisseler yazdınız. 3 hisse var. En son paylaştığım videonun altına yorum yazmıştınız. Sizlerden gelen istek hisseleri bugün videonun en sonunda değerlendirmiş olacağız dostlar. Sizler de aynı şekilde yine hisselerinizin gidişatını merak ediyor iseniz, hisselerdeki genel görüntünün teknik olarak hangi yönde olduğunu merak ediyor iseniz bu videonun altına yorumlara hisselerinizi yazın. Bundan sonra her zaman bu şekilde ilerleyeceğiz. Mümkün olduğunca her videonun arkasına yorumlar geldikçe ondan sonraki videoda sizden gelen sorulara cevap vermiş olacağım dostlar. Bilginiz olsun. Onları da takip edebilirsiniz. En alt seviye üye olarak katıldaki grafikleri de sizler inceleyebilirsiniz. Şimdi gelin dostlar, endekste son durum nedir? Altın yükselecek mi? Ve 6 tane hisseyi değerlendireceğiz. Aynı zamanda sizlerden gelen hisselerin son durumunu incelemiş olacağız. Endeksin aylık grafiğini görmektesiniz. Endeks aylık grafiğe göre 11.600 direncini gayet güzel bir şekilde geçti. Hacimli geçti ve bundan sonra da hedefimiz 13.500'ler olacaktır diye zaten önceden de ifade etmiştim. Genel görüntü endekste pozitif. Yükselişin devam edeceğini bekliyorum ben, düşünüyorum. 11.600 desteği önemli. Üstte kaldığı sürece sorun yok. Zaten endeks rekora doğru hareket ediyor. Bugün de rekor kırdı. Yine 13.000 hedefine doğru ilerleyeceğini düşünüyorum. Şu anda endekste ben şahsen görüntünün pozitif olduğunu, tabii buna bağlı olarak hisselerde hareketlik henüz yok ama birçok hissenin endeksi takip edeceğini düşünüyorum. Bu ay olmasa bile en azından Şubat'ta başlayacaktır diye bir tahminim var. Yükseliş trendi, onlarda da yükseliş trendi başlayacaktır diye düşünebiliriz. Çok fiyatlanmamış hisselerde yükseliş hareketi olacaktır diye düşünüyorum dostlar. Şu anda endeksin genel görüntüsü bence pozitif. 11.600'ün üstünde kaldığı sürece de yeni fiyat hedefimiz 13.500'ler olacaktır. Sizler de yorumlarınızı tabii ki yazabilirsiniz. Hatırlayacaksınız, altında genel görüntünün pozitif olduğunu ifade etmiştim satışa rağmen. Burada önemli destek bölgesi vardı. Altın ons grafiğine göre 4270'lerin üstünde kaldığı sürece ben fiyatın yeniden zirveyi göreceğini düşündüğümü ifade etmiştim. Anda da gerçekten buna doğru bir fiyatlanma oluyor. Önemli direnç bölgesi altında 4550'lerdir. 4550 dolar üstünde fiyatlanmayı başlatabilirse o zaman altında da yeni rekor gelebilir. Şu anda genel görüntüsü altının toparlandığının net bir şekilde bize işaret ediyor. Bundan sonraki süreçte de altında fiyatı hareketli olabilir gibi duruyor. Önemli destek bölgesi yine 4270'ler üstünde kaldığı sürece sorun yok ama şu anda ilk direnç bölgesi olarak 4550'nin geçilmesine ihtiyacımız olacak. Hızlıca endeksi ve altını değerlendirdik. Şimdi dostlar 5 tane hissenin grafiğini inceleyeceğiz. Bu hisseler çok merak edilen hisseler. Aramalarda geçen hisseler olduğu için Bugün paylaşma gereği hissettim. Bu hisselerde son durum nedir? Satış derinliği artacak mı? Aralarında ciddi satışlar gören hisseler de var. Toparlanmanın devam ettiği hisseler de var. Bunlarda son durum nedir? Gelin bakalım teknik analize göre yön neymiş birlikte inceleyelim. Birinci hissemiz Martı. Martı Otel İşletmeciliğinde de şu anda negatif yönde fiyat hareketliği görüyoruz. Şu anda 2.74'lerden fiyatlanıyor. Biliyorsunuz bu hisse geçtiğimiz dönemlerde zaten ciddi ralliler yapmış. 50 kuruşlardan 9 TL'lere kadar ulaşmış. Ardından ciddi satışlar görerek yönünü negatife çevirmişti. Şu anda görüntüye baktığımızda burada önemli destek bölgesi 2.55'ler üstünde kalması gerekir. 2.55'in altında fiyatlanır ise Martı Otel'de satış derinliği artabilir. Yani şu anda henüz görüntünün pozitife dönmediğini görüyoruz. Burada da önemli direnç bölgesinin 3.33'ler olduğunu söyleyebiliriz. 3.30 önemli direnç bölgesi olacak Martı Otel'de. Negatif fiyatlandığını söyleyebilmiştim ama 2.55 desteği önemli. Altında fiyatlanmadığı sürece sorun yok ama fiyatın yukarı yönlü hareket edebilmesi için 3.33'lerin de mutlaka geçilmesi gerektiğini bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Şu anda burada henüz satış trendi sonlanmış değil gibi duruyor. Diğer hissemiz Türkiye İş Bankası. Genel görüntüsü gayet güzel olan şirketlerden birisi. Endeksteki yükselişi geriden takip eden bir hisse bu. Bu hisse de zaten yatırımcısına güzel karlar getirmişti. Daha sonra endeksteki satışlara paralel olarak geri çekilmeler yaşadı. Burada daha önceden sizlerle birlikte değerlendirdiğim için duruyor bu. 11 TL'nin üstünde, 11.97'nin üstünde kaldığı sürece sorun yok demiştim ki genel görüntü bu şekilde. Gerçekten de 11.97'nin üstünde fiyatlanmaların yükseliş hareketinde hareket ettiğini görüyoruz. Direncin geçilebilmesi için de 14.80-15 direncin üstünde hafta kapanışı görmemiz lazım. Şu anda görüntü pozitif. 15 direnci geçilir ise İş Bankası'nda da yeni fiyat hedefimiz 17 TL'ler olabilir. Genel görüntüsü burada olumlu. Bundan sonra ilk destek alanımızda 13 TL'ler olacak. Pozitif görünen bir şirket dostlar. Tabii ki bu bir teknik yorum, karar sizin. Diğer hissemiz Hacı Ömer Sabancı yani Sahol. Burada da toparlanmanın başladığını görüyoruz. Bu hisse de yatırımcısına geçtiğimiz dönemlerde güzel karlar getirmiş. 111 TL'ye kadar ulaşmış. Ardından ciddi satışlar görerek 72 TL'ye kadar gerilemişti. Şu anda 72 TL'den gelen alımlarla yavaş yavaş toparlanma çabasına girdiğini görüyoruz. Burada 81 desteği çalışmış. Bu olumludur. Bundan sonra önemli destek alanı 86'lar. Üstünde kaldığı sürece yeni direnç bölgemiz 96 direnci. Yani Sahol dostlar bu ay gelen alımlarla birlikte yükseliş trendini yavaş yavaş başlatacak gibi duruyor. 96 direnci önemli. Fiyatın 96 TL'nin üstünde fiyatlanması demek artık Sahol'da yeniden tarih zirvesine doğru bir fiyatlanma hareketinin geleceğini bize işaret edecek. Hangi şartta? 86 TL'nin üstünde tutunması şartı ile Sahol'da da fiyat artışı göreceğimizi düşünüyorum. Sizler de yorumlarda görüşlerinizi yazabilirsiniz. Çok merak edilen hisselerden bir tanesi Ülker. Ülker'in de grafiği şu anda toparlanma çabasında. Ülker yatırımcısına güzel karlar getirmiş bir hisse. Tarih zirvesi 188'ler, ardından 98 TL'ye kadar geri çekildi. 98 desteğinin çalıştığını gördük. Bundan sonra yeni destek bölgesi 108'ler olacak. Zaten şu an fiyat 115 TL'lerden fiyatlanıyor. Bu da olumludur. 122 direnci var. Mutlaka geçilmeli. Ülker 122 direncini geçebilirse o zaman yeniden yükseliş trendini başlatabilir. Ama şu anda mutlaka geçmesi gereken önemli direnç bölgesinin 122 TL'ler olduğunu bu grafik bize işaret eder dostlar. Olası bir satış senaryosunda 108 TL'nin önemli olduğunu hatırlamakta fayda var. Ülker'de gelen alımlar yavaş yavaş satış trendini kırma çabasında olduğunu bize işaret eder. 122 direnci geçilirse o zaman Ülker'de de yeni bir yükseliş hareketi, yeni zirveler gelebilir diye düşünebiliriz. Burada da görüntünün toparlanma çabasında olduğunu görüyoruz. Her ne kadar zirve seviyesinden yaklaşık olarak %48 oranında geri çekilmiş olsa da artık yavaş yavaş alımların geldiğini söyleyebiliriz dostlar. Sizler de elbette varsa yorumlarınız yazabilirsiniz. Pegasus'un grafiği biliyorsunuz yatırımcısına çok güzel karlar getirmiş hisselerden birisiydi Pegasus. 2021 yılında 7 TL'lerden başlattığı yükseliş trendini 2025 yılında 280-290 TL'ye kadar ulaştırdı. Daha sonra satışların geldiğini gördük. Aslında bu ayda gelen alımlar olumlu fakat Pegasus'ta dostlar önemli bir direnç bölgesi var. Neresidir burası diye bakarsak burada Pegasus'ta esas direnç bölgesinin şu alan olduğunu size net bir şekilde söyleyebilirim. Neresidir o? 217-220 TL aralığı mutlaka geçilmesi gerekiyor. Aslında bakın burada birinci Fibonacci seviyesinin geçilmiş olması olumlu. Yani fiyatın 200 TL'nin üstünde fiyatlanması olumlu. Fakat yeterli değil. 217 direncinin mutlaka hacimli geçilmesine ihtiyacımız var. Eğer 217 direnci geçilirse o zaman yeniden burada da bir yükseliş hareketi gelebilir. Fakat şu anda son dönemlerde gelen satışların çok riskli olduğunu, yüksek olduğunu söyleyebilirim. Fiyatın yeniden yükselişini devam ettirebilmesi için ilk planda 217 direncin üstünde fiyat hareketliliği görmemiz gerekecek diye düşünüyorum dostlar. Varsa yorumlarınızı tabii ki yazabilirsiniz. Bu hisselerde de genel görüntü bu şekildeydi. Şimdi hızlıca sizlerden gelen hisseleri değerlendireceğiz. Bu tarz ilerleme sizin için de faydalıysa yorumlara faydalı bu şekilde devam edelim diye yazabilirsiniz. Olabildiğince çok zaman almadan hızlıca hisselerin teknik değerlendirmesini yapıyorum. Bu şekilde her gün bir video sizler için paylaşma çabasında olacağım dostlar. Sizlerin de desteğini mutlaka görmek istiyorum. Eğer siz de bu tarz videoların sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız bu videoya hem yorum yapın hem de videoyu mutlaka beğenin dostlar. Şimdi gelin sizlerden gelen sorulara cevap vermiş olayım. Olcay Hanım AEFES istemiş. Öncelikli olarak Anadolu Efes'e bakalım. Ardından Enis Bey'in sorusu Türk Traktör ve Banvit'i incelemiş olalım. Olcay Hanım'ın sorusu Anadolu Efes'in grafiğini görmektesiniz. Şu anda Anadolu Efes yaklaşık olarak 16.40'lardan fiyatlanıyor. Zirve seviyesi olan 30 TL'den bir satış gelmiş. Daha sonra toparlanma çabasına girdiğini görüyoruz. Önemli direnç bölgesi 17 TL'ler Olcay Hanım. 17 direnci geçilirse Anadolu Efes'te de ben şahsen 30 TL'ye doğru bir fiyat hareketliliği geleceğini düşünürüm. Ama öncelikli olarak fiyatın zaten burada 13 TL desteği çalıştığı için artık bunu söylemeye gerek yok. 17 direncin üstünde fiyatlanmasına ihtiyacımız olacak. Eğer 17 direnci Anadolu Efes'te geçilebilirse o zaman bizi bekleyen önemli direnç bölgeleri var. Tabii ki 23 TL gibi. Buranın da geçilmesi önemli olacak. Sonuç olarak Anadolu Efes'in grafiği şu anda fiyatın toparlanma çabasında olduğunu bize işaret ediyor. 17 direnci geçilirse o zaman yavaş yavaş yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin geleceğini bize söyler. Varsa sorularınız yorumlarda mutlaka yazın derim.
Enis Bey'in sorusu Türk Traktör'ü inceleyelim. Türk Traktör'de Enis Bey görüntü negatif fiyatlanıyor. 2020 yılında yükseliş trendine başlamış. Zirve seviyesine kadar ulaşmış. 1000 TL'ye kadar ulaşmış fiyat. Şu anda gelen satışlara baktığımızda aslında fiyatın negatif yönde fiyatlandığını söyleyebiliriz traktörde. Önemli direnç bölgesi burada da 642'lerdir. Henüz geçilememiş. Destek alanı da 517. 517 desteğin üstünde kaldığı sürece Türk Traktör'de sorun olmaz. En azından satış derinliği artmaz Enis Bey ama eğer 517 desteğini kırar ise o zaman satış derinliği daha da artabilir. Burada fiyatın yükselişini başlatabilmesi ve en azından toparlanma çabasına girebilmesi için 642 direncinin mutlaka geçilmesi lazım Enis Bey. Aksi takdirde 642 direnci geçilemezse o zaman satış derinliğini devam ettirebilir diye düşünebiliriz. Henüz gelen alımlar olumlu olsa da yeterli değil olarak yorumlanacaktır. Tabii ki siz de yorumunuzu yazabilirsiniz. Ve Enis Bey'in ikinci sorusu YouTube videolarının altına yazdığı sorulardan ikinci sorusu Banvit'ti. Banvit'te de Enis Bey görüyorsunuz bakın burada ciddi anlamda bir fiyatlanma var. Önceki dönemlerde güzel yükseliş trendinde hareket edip fiyatlanmış bir hisse. Ardından 444 TL'ye kadar ulaşmış. Umarım maliyetiniz çok yüksek değildir. Burada da grafiği incelediğimizde maalesef yüksek oranda satış geldiğini söyleyebilirim. Burada tabii ki ben size ne görüyorsam onu söyleme çabasındayım. Teknik olarak kendi yorumum ama alım gelir, satış gelir kimse bilemez. 159 TL desteği önemli. Üstünde mutlaka tutunması gerekir Enis Bey. Aksi takdirde Banvit'te satış derinliği daha da artabilir. Burada da direnç bölgesinin 225'ler olduğunu görüyoruz. 225 mutlaka geçilmeli. Aksi takdirde burada 159 TL desteğini yeniden test edecektir diye düşünüyorum. Umarım burada da satış gelmez ve siz daha fazla zarara girmezsiniz diye temenni ediyorum. Böylece sizlerden gelen sorulara da bu sayede cevap vermiş olduk. Sizler de grafiğini merak ettiğiniz hisseleri yorumlara mutlaka yazın. Mümkünse tek bir hisse yazın. En azından sizlerden gelen sorulara da cevap vermiş olayım. Bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm hisselerin grafiklerinde katıldaki grafikleri takip ederek sizler de inceleyebilirsiniz. Onlar da sonuç olarak sadece teknik yorumdur, al sat tut tavsiyesi değil, hatırlatmakta yarar var. Yeni analizlerde daha karlı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle hepimize bol kazançlar.